Selamlar arkadaşlar, ben Ne Satılır'dan Can. Sizlere bu videomuzda HepsiLojistik entegrasyonunuzu Ne Satılır'da ücretsiz nasıl yapabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Biliyorsunuz HepsiLojistik yakın dönemde bir fulfillment operasyonu başlattı. Fulfillment dediğiniz nedir aslında? Siz e-ticaret operasyonlarınızın lojistik süreçlerini özellikle bir operasyon maliyetlerini azaltarak size fulfillment operasyonu sunan firmanın deposuna göndererek ürün çıkışlarınızı bu depodan yapılmasını sağlayıp lojistik süreçlerinizi aslında sizin dışınızda hızlıca ve sağlıklı bir şekilde yönetmesini sağlayan bir operasyona teslim etmeniz. HepsiLojistik de bu noktada sizin tüm pazar yerlerinden satışlarınız için bir fulfillment operasyonu sunuyor. Siz HepsiLojistik deposunuza ürünlerinizi yollayabilirsiniz ve buradan tüm pazar yerleri için ürün çıkışlarınızı yapabilirsiniz. Ve entegrasyon tarafında ise Ne Satılır'ın ücretsiz entegrasyonuyla bu süreci yönetebilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz bunu nasıl yapacaksınız bundan bahsedeyim. Öncelikle Hepsiburada'dan bu fulfillment operasyonuna başvuru yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu başvuruyu yaptıktan sonra Hepsiburada, Hepsi Lojistik'teki arkadaşlar sizlere ulaşıyorlar. Sizleri bilgilendiriyorlar, bir teklif hazırlıyorlar. Daha sonra fulfillment operasyonuna dahil oluyorsunuz ve entegrasyon bacağında ise Ne Satılır'la iletişime geçiyorsunuz arkadaşlar. Burada size HepsiLojistik ekibi bir entegrasyon bilgisi sağlıyor. Bu bilgileri Ne Satılır'ın ücretsiz entegrasyonuna girerek HepsiLojistik entegrasyonunu Ne Satılır'dan kullanabiliyorsunuz. Ve fulfillment operasyonlarınızı artık yönetebilir hale geliyorsunuz. Sol menüde bulunan ayarlar kısmında lojistik ayarlarına tıklayarak bu ekrana ulaşabilirsiniz. Lojistik ayarlarına geldiğinizde burada lojistik firması olarak Hepsiburada Lojistik'i seçebilir ve burada Hepsi Lojistik'in size sağladığı API bilgilerine ait kullanıcı adı ve kullanıcı şifresini buraya girerek lojistik entegrasyonunuzu yapabilirsiniz. Peki bunu yaptıktan sonra ne yapıyorsunuz? Artık hangi ürünlerinizi fulfillment operasyonuna yönetmek istediğinize karar veriyorsunuz. Siz herhangi bir pazar yerine satış yaptığınız HepsiLojistik fulfillment operasyonuna yönlendirmek istediğiniz ürünleri ürünler sayfasından gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. HepsiLojistik tarafındaki ürün stok yönetimini kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve artık buraya girdiğiniz stoklara ait siparişler geldiğinde ise siparişler sayfasından HepsiLojistik ile bu ürünü gönder diyebilirsiniz. Burada siz HepsiLojistik ile gönderdiğiniz anda artık siparişinize ait eğer bir e-fatura mükellefiyseniz e-fatura kaydı ve kargo irsalesi gibi bilgiler, paket numarası, sipariş numarası gibi bilgiler Hepsi Lojistik'e aktarılır ve operasyon sizin adınıza yönetilmeye başlar arka planda. Ve siz sadece bir butona basarak ürününüzü yollayabilirsiniz arkadaşlar. HepsiLojistik entegrasyonu Ne Satılır'la bu kadar basit bir şekilde yönetilebilir. Dediğim gibi öncelikle siz Hepsiburada bir kayıt oluşturuyorsunuz. Hepsiburada HepsiLojistik kaydı oluşturduktan sonra entegrasyon bilgilerini alıp Ne satılır'a bu bilgileri girdikten sonra HepsiLojistik operasyonlarınızı kolaylıkla yapabilirsiniz. Bu ne gibi avantajlar sağlıyor HepsiLojistik aslında? Kendilerinin söyledikleri özellikle Rozet ve Buybox rekabetinde bir avantaj sağlıyor. Tüm pazar yerinde yaptığınız satışlara ait operasyon süreçlerinin ve operasyon maliyetlerinin azaltılması kapsamında yine bir avantaj sağlıyor. Eğer HepsiLojistik kullanıyorsanız yine ücretsiz entegrasyon tarafında da Ne Satılır'la beraber bu işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.